Şimdi üçüncü meslektaşımızın mesleğe takdimini yapacağım. Değerli meslektaşım, stajyer avukat Serkan Demir'i sahneye davet ediyorum. Birazdan meslektaşımız olacaksınız meslektaşım, avukat bey diyeceğiz size. E, misafirlerimize kısa bir bilgi vermek isterim. E, meslektaşımız stajını kıymetli üstadımız Avukat Zeki Tezel'in yanında yapmış. E, evet, güzel ve verimli bir staj dönemi olmuştur diye tahmin ediyorum.
Çok güzel oldu.
Evet, oralara geleceğiz. Hem size söz vereceğiz, hem e, üstadları sahneye davet edeceğiz. Cübbeniz, cübbenizden e, tutmalarını isteyeceğiz. Uğurlarını, şanslarını bulaştırsınlar isteyeceğiz. Ancak önce ne var? Meslek yeminimiz var. Öncelikle meslek yemini için tekrar sizleri ayağa davet edeceğim. Ben söyleyeceğim, sizden tekrarını isteyeceğim meslektaşım. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Bir tane uğur fotoğrafı alacağım meslektaşım. Atatürk'ümüz de arkada olsun. Ruhsatı size tekrar geri vereceğiz. Şimdi yanında staj yaptığınız meslektaşımız Avukat Zeki Tezeli ve Avukat Acar Güneşdoğdu'yu sahneye davet ediyoruz.
Evde herkesin eşinin eli değdi cübbeye. Ben de evet, <laughs> kız arkadaşımı ben de onun da elini değmesini istiyorum.
Ya değil mi? Bence de. Bence de. Geliniz efendim, buyurun. Harika. Çanakkale Barosu bu tip jestlere bayılır, hanımcılığa bayılır, kadın haklarının savunucusudur. Çok teşekkür ediyorum e, bu güzel jestin için.
Evet.
Şimdi bir ucundan tutun meslektaşım Zeki Bey, Acar Bey, hepinizin uğuru geçsin.
Tamam. Hadi abi.
Evet, meslektaşımızın yolu açık olsun inşallah.
Aramıza hoş geldin Serkan.
Sağ olun Zeki Bey, teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Şimdi avukatlarda e, danışma ücretli biliyorsunuz. Biz bir şey danışalım da bakalım.
Evet.
<laughs> Bilirse ilk ücretini alsın, bilemezse <laughs> dersine çalışsın.
Har- Harika. Danışma ücretiyle başlarsa hep de alarak devam eder. Güzel olur bence de.
İnşallah evet.
Evet.
İdare mahkemesi çok, e, idare hukuku çok avukatlar arasında ilgi görmeyen alan ama biz o zaman diyelim tam e, devlete karşı açtığımız tam yargı davalarını direktman açabilir miyiz? Bir başvuru gerekir mi? Ön başvuru.
Ee, dava açmak istediğimiz kuruma ilk önce bir ön başvuru yapmamız gerekir. Ondan sonra başvurumuza cevap alamazsak dava açarız.
<laughs> Tebrik ederiz.
Bravo. <laughs>
<laughs>
Bize de baro olarak danışma ücretinin alındığını tasdik etmek düşer.
Danışma ücreti olarak ödeyelim.
Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz. Bizde ücretsiz iş almak yasak avukatlarda.
Tamam.
Ee, eş, dost, akraba rica eder ama bu bilgi de burada dursun lütfen. Ee, ücretsiz iş almamız yasak. Devlet bunu istemez. Fatura kesmemizi ister, vergi vermemizi ister. Değil mi?
Evet, aynen.
Evet. Şimdi kıymetli meslektaşımız Avukat Acar Güneşdoğdu'ya da söz vermek isterim. Ne demek istersiniz meslektaşım?
Ee, biz yaklaşık bir yıldan fazladır beraberiz.
Evet.
Çok başarılı bir arkadaş. Bundan sonraki e, meslek hayatında da başarılarını aynı şekilde devam etmesini diliyorum.
İnşallah, teşekkür ederim. Ben de Zeki Bey'e, Acar Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Zeki Bey öğrencilik yıllarından beri bana destek oldu. Tecrübesini, bilgi birikimini, her şeyini benimle paylaştı.
Evet.
Avukatlık konusunda bir an olsun cesaretimi kırmadan her zaman destekledi beni. Acar Bey de aynı şekilde. Ecem abla beraber ofiste çalıştım. Kendi öz ablam gibi görüyorum. Her zaman destek oluyor bana. Beraber çok güzel şeyler yapıyoruz. İnşallah yapmaya da devam edeceğiz.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Söz vermek istediğim biri daha var. Ee, love kısmı bitti. Law kısmı. Evet, tam tersini söyleyecektim. Evet. Şimdi evet, hayat başarınızı da bir alalım burada. Memnun musunuz? Ne demek istersiniz?
Vallahi memnundum.
Oo.
Evet, bir de evlenme teklif etmiştim. <laughs>
Bulunduğu her ortamda başarısına ve duruşuna hayran olup sevmişimdir. Meslek hayatında başarılı olacağına eminim.
Oo, bravo. Teşekkür ediyoruz. Ee, biz de mutlu anlarla mutlu olmaya devam ediyoruz. Bizleri de mutlu ettiniz. Ee, sizlerin de mutluluğu daim olsun diyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ee, yemin törenimize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin ufak takdimleri olacak meslektaşımıza.
Bir toplu fotoğraf alalım.
Ayağınıza sağlık. Ee, sizleri tamam, peki.
Başkanım bir toplu fotoğraf alabilir miyiz? Herkes buradayken.
Ecem de gelsin.
Ee, evet.
Ecem abla.
E, Ecem sen de gel. Araya katıl.
Yönetimimizle beraber alabiliyor mu?
Evet. Erhan Bey, evet.
Bir toplu alsın, bir de yönetim de alsın olmazsa.
Öyle yapalım.
Tamamdır.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bir de yönetimimizle olsun. Şöyle, evet.
Pardon hocam. Hı.
Daha doğrusu artık aile meslektaşlarımızla. Evet.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi takdimlerimiz sizin için de geçerli tabii ki. Ee, Erhan abimiz, kıymetlimiz, o takdim etsin isterim.
Teşekkür ederim başkanım. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Baronuz sizin adınıza e, Türk Eğitim Vakfı'na bir bağışta bulundu. Meslek hayatınızda başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Tebrikler.
Yine elimde artık öğrendiğiniz bir yüzüncü yıl rozetimiz var. Bir de normal ayda aidiyetimizi sağlayan Çanakkale Barosu rozetimiz var. İki yakanızda da gururla taşıyın. Çanakkale Barosu'nun her daim mesleği yaparken, meslektaş arası ilişkilerde arkanızda, yanınızda dimdik durduğunu bilin, hissedin diye. Bu rozetlerin takdim için Ali Furkan Oğuz ve Fatih Engin'den yine yardım rica edeceğim.
Evet. Çok teşekkür ederim başkanım.
Evet.
Sağ olun.
Hayırlı olsun meslektaşım.
Teşekkür ederim başkanım.
Artık bizden tamam. Bundan sonrası sizin meslek hayatınızda, meslek hayatınız tamamen size ait.
Evet.
Adınızla, isminizle adil bir şekilde, hukuka uygun şekilde ilerleyin isteriz.
Evet.
Var mı söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey bize?
Aileme teşekkür etmek istiyorum. Bugüne kadar hep bana destek oldular. Bir an vazgeçmeden. Arkadaşlarım burada. Onlara çok teşekkür ediyorum. Her zaman birbirimize destek oluyoruz. Bu kadar. İnşallah güzel şeyler yapacağız.
Evet.